Süreçte çok canımı sıkan olaylar oldu ama geçen hafta daha çok canımı sıkan bir olay oldu. Bizim belediye meclis üyemizin toplantı yaptığı salonda, belediye meclis üyelerimizin toplantı yaptığı salonda Sayın Cumhurbaşkanımızın, milletvekillerimizin, il başkanımızın ve belediye meclis üyelerimizin olduğu bir fotoğraf asılı. Bu fotoğraftan rahatsız olan arkadaşlar bu rahatsızlığını bana gelip direkt söylediler ama Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı sosyal medyada terbiyesizce bir açıklama yaptı. Açıklaması şöyle, ilk başını söylemeyeyim, yani o fotoğrafın asılacağı yer uygun değildir vesaire gibi başlıyor. En sonunda diyor ki o fotoğrafı gidin uygun yerinize takın diyor. Şimdi bu ne siyasetteki usluba yakışır, ne adamlığa yakışır, ne de biz bu memleketin çocuklarıyız. Bu memleketin adamlığına, insanlığına yakışır. Ama ben bununla ilgili herhangi bir basın açıklaması yapmadım, yapmayacağım da. Çünkü kötü söz sahibine aittir. Ben bugün, daha doğrusu o olaydan sonra Cumhurbaşkanımızın fotoğrafını buraya astım. Artık bundan sonra Cumhurbaşkanımızın fotoğrafı burada. Rahatsız olan, gücü yeten varsa geldirsin bunu kaldırsın. Arkadaşlar dilekçe de vermişler. Belediye meclis üyesi salonundaki fotoğrafın kaldırılması ile ilgili. Onu da gerekirse meclisimizde oylamaya sunarız. Sunmaya da gerek yok aslında ama ondan sonra da işte geçen hafta Milli Eğitim Haftamızın açıldığı gün Mustafa Şen ilçe yönetimiyle birlikte oradaki açılışı protesto etti. Protesto sebebi Mehmet Çilen Başkanıma koltuk verilmiş, kendisine sandalye verilmiş. Fotoğraflarla birlikte bunu haber yaptılar. Bunlar koltuğa, sandalyeye, duvardaki fotoğrafa takılı kalsınlar. Biz memleketimiz için, milletimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Ben hem milletvekilimize, hem il başkanımıza, hem de nezdlerinde Sayın Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Yolumuz doğru yol. Biz milletimiz için hizmet etmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.